pintileri de izleyelim. 20 dakikada bu. Tertemiz bak. Bir bakarız güzel mi diye. Bir de Türkiye'nin 50 tonu bu seriyi izle demişlerdi. Ben ara ara izliyordum gerçekleştirebilirsiniz. bunu. gerçekleştirebilirsiniz. Senin için bro. En dünyayı, en dünyayı. Bunu izlemiştim ya. Sonra o ne oğlum? Elektrik çarparsa kurtarmak için. Öyle Öl ölmem ama ne kudum? Pompalıyla vur pompalıyla. Bunu <laughs> izledik bu arada. Hadi baba. Bir şey yok gel sürttüm sürttüm. Ha ufak sürttü biraz döndü araba ufak bir şey. Dayı herkese iyi geceler sana good night. <laughs> Değil. Ankara gücü. Tamam. Adam, adam Ankara güçlü diyor. hoş geldin. Adamda faça bile yok. Nasıl Ankara güçlü bu amına? Nasıl Ankara güçlü? Azamizas 50 ile gidiyorum. Anne sırf sen arabadasın diye 50 ile gidiyorum ha yani. Birine çarpsam acıtmaz ama acımadı ki der ha. Hı, saygı göstermek lazımsın. Tamam saygı gösteriyorum işte 50 ile gidiyorum ha. Ben 20'de Bulmuş Valaska. Git. Gemide gitse trafik de, trafik. Adam diyecek sen niye bu kadar yavaş gidiyorsun? Benim işim gücüm var kardeşim. Ben korkuyam. Bende panik atak vardır. Ha beni bunalıma koyma ha. Ha! Orespi! <laughs> Ay direksiyonu unuttum anne. <laughs> Aa uyuk! Ay! Mesto! Ya hız yapmayın. Ay bak <laughs> o! Oh! Ben <laughs> <laughs> <Ay, gülüyor> Lan... polis hey, hey, hey. Bu ne? Valaska. <laughs> denemişim. En azından denemişim kardeşim. Bilmez olaydım. <laughs> Keşke kendime Hafta sonu kiminle geçirmek istersiniz? Ha, eşinizle mi? Evet. Ne? <laughs> <laughs> ne yapayım oğlum ben ne çıksa zaten şarkıcı olurum. <laughs> dünya, dünya su altında nefes tutarak koru bende. <laughs> Her şeyi anladım da onu gerçekten. 72 saat önce ne yapmış koymuş mu öyle köşeye? Ne yapıyorsun? Spor yapıyorum hayatım spor yapıyorsun. Hayatım, Nasıl spor bu İbrahim? Bu göbek çocukluğum aklıma geldi. Aynen böyle yüzüstü yatıyordum. Abi grebe ne oldu? 10 gün uzaklaştırma yemiş. Yedi. 7. Size ne oğlum Allah Allah. Kısım tarafı var ya çok Yoga ile mi spor, uy, spor yapıyorum. Selamünaleyküm. <gülüyor> <gülüyor>